Olan Allah insanı gönderdiği dinle korur. Dini de vahiy ile korur. Peki vahiy korur mu? Vahiy de korur. Nasıl korur? İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Vahyin kaynağını korur öncelikle. Vahyin kaynağını şeytani güçlerden korur. Evet. Nasıl? İşte Vakıa suresi 69. ayet budur. Hani musafların kapaklarına yazıyorlardı eskiden, şükür şimdi yazmıyorlar efendim. Çünkü yanlış anlamaya dayalıydı. Neydi o efendim? La yemessuhu illel mutahharun. Temiz olanlardan başkası ona dokunamaz. Dokunamaz. Bunu Kur'an'a dokunmak için abdest almakla ilişkilendirdiler. Ne alakası varsa. Hiçbir alakası olmadığı halde. Çünkü innehu fi kitabin meknun. Hemen bir önceki ayet öyle. O gizli, saklanmış, gizli bir kitaptadır. E peki bu gizli mi? Değil. Gizli kitap ne? Levh-i mahfuz. Evet. Levh-i mahfuz. Onun için üstelik ayet ona dokunamaz değil. İsterseniz Meali Şerif'ten okuyalım da o da memnun olsun. Efendim. Vakıa suresi. Evet. 79. ayet. 69 dedim değil mi? Evet. Düzeltmiş olayım. İnnehu fî kitâbin meknûn. Lâ yemessuhu illel mutahharûn. Tenzîlun min rabbil âlemîn. Kur'an'ın kaynağına atıf bu. Yani levh-i mahfuz. Korunmuş anakart demek. Levh, levha demek. Levha. Mahfuz, korunmuş. Yani süper bir koruma kalkanı altına alınmış, muhteşem bir biçimde korunmuş anakart demektir. Merkezi bellek. Memory Center. Dolayısıyla korunmuş anakart. Onun için Allah'ın korunmuş anakartında kainatın kodları da yazılı, insanın kodları da yazılı, aklın kodları da yazılı, vahyin kodları da yazılı. Hepsi oradan. Hepsi oradan. Evet. Yani onu kaynağında tahrif etmek için hiçbir şeytan ona el uzatamaz. Bu ayet Şuara 211-212 ışığında anlaşılmalıdır. Bu ayetin mushafa abdestli dokunmanın hükmüyle herhangi bir alakası yoktur. Çünkü bir, bu ayet indiğinde henüz elde kitap denilebilecek bir mushaf bulunmamaktadır. Bu Mekki bir suredir.
Daha henüz elde mushaf falan bulunmamaktadır. İkincisi, o dönemde henüz abdesti farz kılan herhangi bir ayet inmiş değildir. Üçüncüsü, ayetin hitap bağlamı müminler değil, kafirlerdir. Dördüncüsü, ayetin konusu insanlar değil, cin ve melek gibi görünmeyen varlıklardır. Beşincisi, ayetteki temizlik de maddi değil, Ali İmran 55, Enfal 11, Tevbe 103. ayetlerdeki gibi manevi temizliktir. Maddi değil. Vahyin sayfaları da tertemiz sayfalardır. Evet. Suhufun mutahhara. Tertemiz sayfalar. Ne yani burada çamaşır makinesinde yıkanmış sayfalar olarak mı anlayacaksınız siz bunu? Yoksa abdest aldırılmış sayfalar diye mi? Şimdi her sayfaya abdest aldırıp da mı basacaklar şeyde, matbaada efendim? Tertemiz sayfadan ne anlıyorsunuz siz? Kimse içine katamaz, kir atamaz. Evet, onu anlıyorsunuz. Evet. 6, inşa değil haber cümlesidir bu. Yani dokunmasın değil, nehi değil, emir değil. Dokunamaz. Ne demek? İstese de dokunamaz. İstese de dokunamaz. Bu nefidir, nehi değil. Nehi ayrı, nefi ayrı. 7, ayet ahkam ayeti değildir çünkü Mekki'dir. Ahkam ayeti gibi anlaşılamaz. 8, meknun kitap, yani korunmuş, saklanmış kitap elle tutulup gözle görülmez. Yeter mi? Bence yeter. Eyvallah.